Evet.
Hangi?
O cıvıma cıvıma.
Benim duruma gibi değil miydi?
Ya oğlum. Hadi oğlum Özgür yapma yapma ne olur.
Ben adam.
Evet. Evet baş.
Arkadaşlar şu anda
Arkadaşlar evet Brawl Stars oynuyoruz.
kuzenlerimizle birlikte
Evet evet.
yani işte da abi Özgür Bey'e, Yusuf, Yusuf Pra'ya, bir de bizim dükkan.
Abi sıra Tabii zaten. Tabii zaten benim ne neyci olduğumuzu biliyorsunuz Brawl Stars'ta. Tabii ben Mortis'liyim. Chester gitti.
Hayır.
Hayır. Hayır ya.
Nasıl gol yedik ya?
Ya tamam Özgür sen çok konuş. Berat, Berat sen niye konuşmuyorsun? Konuşabilirsin.
Evet.
Yok ya, ben konuşmak istemiyorum.
Yenildik. Yenildik abi.
Ama duydular bile.
Yenildik ya.
Yenildik hacı. Hacı yenildik.
Hı, savaş topu niye seçiyorsun? Üçlü hesaplama seç. Üçlü hesaplama seçsene.
Durun artık. Arkadaşlar buraya bir kesebilir miyim? Evet arkadaşlar, Mortis çok kötü oldu. Evet, devam ki.
Üçlü hesaplama mı seçiyorsun?
Evet. Arkadaşlar
Arkadaşlar ben de bunların kuzeniyim. Kara Melek Edgar olan benim.
bende serseri Mortis var.
Bende de sevdim yok.
Balka bakalım. Balka bok.
Bende hala olmadı.
Özgür, Özgür ismin çok güzel. Evet.
Ya Yusuf ne yapalım?
İkilikler benden.
Ve ismin de çok güzel.
Oyun dondu.
<laughs>
İkilikler benden.
Not yet.
Yusuf sen sus, ben ikilikleri alayım.
Onu ben alsaydım bari. Ben.
Botum oynuyor şu an değil mi?
Aynen.
Evet.
Hadi oynamaya başlayalım.
Oğlum oyun.
Ha oyuna giriyorum şu an.
<laughs> Lan gitme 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 gitme.
Oğlum botumu koysanız oynuyorum.
Ben de alkışlıyorum.
Ha bak alkışlayınca nasıl da duruyor.
Oyun benim.
Etrafında kalan.
Ben şu anda oynasın.
Oo!
Abi sen senin ben zengin abi.
Aa, sen öldün Özgür. Berat yükü niye almıyorsun?
Aynen.
Var.
Gel tutalım.
Gel lan buraya.
<laughs> Chester kaçıyor ben.
Ama yapayım. Hayır. Yusuf atlayalım mı tramboline?
İsteyen atlayabilir trambolinden.
Ben atlıyorum.
Benim zengin oldu.
Senin Fengin orada.
Tamam ben gidiyorum şu anda sunucuya bağlanıyorum.
Uh. Abi çok fena. Aa!
Beni takip et Yusuf.
Yani yeniden gidiyorum.
Hayır. Hatta takip etme.
Benden daha iyi.
İstersen.
Ben beni takip et deyip e, evet, ölme ölü ölen o eleman. Ben trambolinden atlayacağım.
Ben buradan gideceğim.
Beyler.
Burada kalak Berat, burada.
Ben tabii ya.
Harbi. Berat.
Bak.
Kaçtım en azından. Çok şükür özgürlük sayesinde.
Bak yapma koydum. Ben öldüm.
Arkadaşlar benim telefonda bir tane
Oğlum niye savaşmıyorsunuz?
Ben öldüm.
Savaşmıyorlar ki abi.
arkadaşlar arkadaşlar benim telefonda bir tane sıkıntı oldu. Onu yapıp hemen geliyorum.
Evet. Evet, seni atabilir miyiz?
Ben açayım.
Evet doğru, sen, sen de kal. Ben de.
Telefonda
Abi bence şey yap Berat.
Ben bilesim.
Benim biletim var. Neyi seçsem arkadaşlar? Bence Tara'yı seçeyim.
şimdi ben
Bence ben hatta şeyi seçeyim. Evet arkadaşlar böyle iyi.
atabilirsiniz bana.
Acaba kaç kişi?
Atsanız oğlum be.
Hala sıfır mı? Sıfır kişiyiz ya. Ve like de sıfır. Bakın görebiliyorsunuz değil mi?
Arka... İnşallah
Hoş geldin Umut abi.
Abi hoş geldin. İsa abi hoş geldin.
Ee, arkadaşlar ufak tefek...
şunun aklı, şunun aklı bana istersen kabul.
Ay hayır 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 hayır. Arkadaşlar ufak tefek bir şey olmuş olabilir. Aa.
Hadi hazır ver.
Berat hazır verir misin? E, çok çok iyi niyetli bir insanlarız.
Hadi bismillah. Arkadaşlar bu
İnşallah yerim bir milyon.
İnşallah yeneriz ya.
Abi, bu sıkıntı ya.
Jackie bende. Jackie bende.
Yani
Finks bende Finks. Ali, El, Ali işte Ali.
bana fark etmez. Bana fark etmez ya.
Uuu, Ali fenaymış lan.
Yine bunu
Bana fark etmez lan.
Ben de fark ettim.
Fark etmez derken.
Ben aldım işte bu be. Ben aldım işte bu be. İşte bu.
Arkadaşlar.
Eli bende. Eli kolay.
Haydi ya.
Aa, Mortis var, Mortis var.
Yes.
Helal.
Haydi ya. Kolay.
Kolay seni.
Oha.
İlk orta bana öldüreceğim.
Buyur.
Ben varım. Ben varım Mortis. Mortis kimse yani.
Mortis benim.
yüz doksan sekiz yana benim gitmem gerekiyor. Canım doldu.
Oğlum birisi topu attı.
Hadi ben. Kime gol atayım beyler?
Hayatım. Ben kendini attı işte.
Hadi be. Gol oldu.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar e, devam ki.
Arkadaşlar.
Eli gol atıyor.
Ee, bu arada benim e, Brawl Stars'ta canlı yayınım falan var ha.
Atamaz, beni geçemez. Eli beni geçemez için arkadaşlar.
Benim o süper şarjım doluyor, ultim
Aa!
Canım az.
doluyor. Onu doldurdum.
Oğlum ya. Arkadaşlar bu arada çok sıcak havalar. O yüzden zar zor nefes falan alıyorum artık.
Evet. Hayır.
Gol attım.
O şırnaklı. Acaba kim şırnaklı?
Beyaz.
Karamelek Edgar.
Yendik maçı arkadaşlar.
Oğlum niye hep arkadaşlar diyoruz ki?
Dememiz lazım.
Takipçiler.
Benim abonelerim.
Benim daha şey dört var.
Arkadaşlar üç yüz yirmi üç aboneden üç yüz on dokuz abone düştük. Ne olur abone olun. Sizin için çekiyorum bunları.
Ben hangi karakter seç karakter seçiyorum? Ben Griff'i seçiyorum.
O yedinci sıradayım. Vay. Ya neden öyle bir şey yapıyorsun?
Ben Griff.
Ha.
Bana karakter alsanıza.
Acaba bu sıralamada e, şırnaklı.
Bana karakter alın ya.
O karakter
He?
Karakter Griff.
Oğlum Griff. Evet, Griff fazla şey ama. Arkadaşlar kosmetik olmayabilir ama sadece.
Ben de o zaman Fang'i, Edgar ya da Mortis seçiyorum.
Tamam, bu iyi. Evet hadi son bir.
Hadi hazır.
Son bir.
Hadi bismillah. Hadi, hadi yener miyiz?
Yeneriz Bremen.
Oğlum şuradan bakını, bakınınca baksana takıma çok güzel gözüküyor.
Hadi oğlum.
Ama hepsi de şey, kay Beyaz'ın sayesinde.
Kos.
Beyaz'ın kostümü çok şey geliyor yani.
güzel.
Ana Banksy bu arada e-spor kostümü. Sadece ben elmas aldım.
Ama
Bu arada yoksa ben alamazdım.
evet.
Evet.
Tamam ben de biz biz olduk biz olduk. Ben bir çok baby.
Ay oha.
Karı ben alacağım.
Sıkıntı yok.
Kale.
Sıkıntı yok baby. Sıkıntı yok baby.
Orada çok
Oo Morty. Sağlam Leon, ne yaptın sen?
Morty.
Evet.
Morty.
Kaleci şey.
Değil mi Morty?
Uf, uf fena aldım, fena aldım, fena canım fena. Al. Evet canım da olsa iyi olur.
Aldım onu. Boyu öldürdüm.
Tamam bu botla hepsi, botla hepsi.
Evet. Evet.
Helalsin şey. Helalsin şey.
Assassin.
Hayır. Öldü bu sana bile onu, onu, onu al.
Aslında. Falan mı?
Tamam Assassin git.
İşte bu. Abi Mortis fanıyım ya işte. Mortis.
Mortis fanı ben anda.
Ama sen Mortis bir karakter olarak fan değilsin.
Spike'ı kestim ben. Bu arada şey varmış.
Spike zaten sıkıntı.
Ben bu arada Jessie daha çok
Tuvalet deme.
Süperim dolu.
Oh shit.
Ultim de doldu.
Yani.
İkiye bire gireceğim.
Giremezdim.
Evet, yok yok.
Girdi lan. Oh hadi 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 hadi. Yaparsın. Yaptı be.
İki bir.
İşte bu. Oğlum sen ne yapıyorsun burada?
Edgar tabii ki yaptı oğlum.
O sen niye buradasın? Sağlam diyor. Çok iyiydin. Bravo bravo.
Tutamadı. Onları duvar arkasına.
La bana pas attı.
Sağlam.
Helalsin Mortis'ler.
Bu arada var ya e, Spike'ı can asıyor. Sağlam.
Tamam ben geldim.
Evet.
Ya onu.
Oğlum ne ara o kadar atağa çıkmışlar.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bu arada çok sinir ediciler.
Atamazlar. Atamazlar.
Atamaz, atar mı var mı?
Yusuf yandan, yandan git, yandan git.
Oh. Bak fena tuvaleti kırın.
Ultimi dolduruyorum. Gel. Spike'ın canı az. Ben şey boğulu öldürdüm.
Oğlum.
Ya attılar.
Attılar ya.
Attılar.
Abi neredeyse yeniyorduk
Hep çarpı.
Ama o iş taret
abi.
Bitmedi, bitmedi, bitmedi.
yüzünden.
Bitmedi abi. Daha yeni başlıyor Berat.
Bitmez abi.
Berat sakın ultini kullanma, biliyorsun ne yapacağını. Bak şu tuvalet sıkıntı.
Harbi onun taret olmasa biz zaten
Attılar ha hacı.
Ben geldim hacı.
Abi attılar ya.
helalsin lan sana.
Helal sen. Helal be.
Ben geldim hacı.
Hacı attılar hacı.
Ya oğlum.
Bacı attılar bacılarımız.
Yakın mesafe
Ben geldim hacı.
Ben de geldim. Ben de geldim.
uzaklaştırdım var ya.
Ben geldim hacı.
Bak. Yine bak.
O tuvalet çok sıkıntı.
Ben geldim hacı.
Oy.
Ben geldim hacı.
Hayır. O hacım niye diyor?
Tam buraya girecek.
Niye hacım?
Tam buraya girecektim ama.
Arkadaşlar. Olamaz abi, olamaz. Devam, devam.
Devam ki.
Arkadaşlar kupam düşük olabilir ama e, evet burayı keseceğim biraz.
Başlıyor.
Evet arkadaşlar devam ki.
Kara Melek Edgar'ı aldım ben.
Arkadaşlar.
Ya ben alacaktım.
İki kişi ben aldım.
Çünkü kolaymış lan.
Yan taraftan, yan taraftan gidiyorum ben.
Net şekilde aldık.
Yan taraftan.
Aldık. Ve gol.
Kara Melek Edgar'ı ben aldım.
Kolay.
Sağlam Leon.
Sayılmıyorum benim.
Oğlum sen bence de değiştirmebilirsin.
İzlemiyorsun bana. Ben onu gideceğim.
O.
Çok iyi, çok iyi oynuyorum.
Oğlum sen niye böyle sayıyorsun ya?
<laughs> Sırf gol için.
Arkadaşlar.
Bu oyunu sayma bir daha.
Güçlü.
Evet.
Arkadaşlar yorumlara hangi takımda olduğunuzu bekliyoruz.
Arkadaşlar Mustafa abone olmayın.
Evet arkadaşlar.
Benim boyum üç aydı.
Ya. Oğlum, ay hadi. Oğlum totem yapmaya çalışıyorum.
Hadi.
Olmuyor ki hiçbir şey.
O sana nasıl geldi?
Evet, tamam. Evet.
Hazır.
Kaç dakika olmuş bir bakalım. Hala mı kimse istemiyor? Sizin için canlı yayın çekiyordum lan.
Çekmedim.
Aga be.
Özgür yapma ya.
Hadi tamam hazır. Yusuf hazır.
Watch ya.
Yeneyiz ya.
Belki yeneriz, belki yenemeyiz.
Tamam. Colt bende.
Of çok iyi.
Colt bende.
Pearl bende. Özgür'e de Surge kaldı.
Colt veya Surge bende.
Ben de ben
Hatta bana fark etmez.
Bana da fark etmez.
bana da var.
Oğlum benim canım az lan.
Oo Özgür rahatça Surge aldı lan biz alamıyorken.
Oğlum benim canım bayağı az.
Colt kolaymış lan.
Colt kolay mı?
O aldık ya.
Ananın ki.
Surge en kolayları zaten. Helalsin. Helalsin.
Ulan Colt var ya bize küfür ediyor.
O ben iki B bir yaptım orada.
Colt bize küfür ediyor. İsmine bakın.
Hani.
Yani anlamını.
Tamam.
Ha evet.
Enayi top bende sanıyordu.
Dima'yı aldı. Colt sen kimin annesini küfür ediyorsun ha?
Oho, değil mi? Bu olsaydı daha iyiydi.
Colt sen de kimin annesini küfür ediyorsun ha? Gel lan çocuğum buraya.
İşte bu sağlam Leon gol attı.
Aa.
Maalesef Çınlak hiç gol atamadı.
Ama en çok kill onda.
Evet üstünde de kara delik var. Abi son bir, son bir tur.
Hadi bir şey boya. Bir şey diyeceğim, boya gidersek çok iyi olur.
Hazır. Var çok güçlü olacağız.
Hazır. Alright.
Yusuf bence ay bitir.
Bence de.
Hadi.
Alright.
Oğlum, aldık ya.
Rakipten.
Oo.
Yok.
Sıkıntı değil. Kenji bende.
Bunlar da yener.
Kenji bende.
Griff bende.
Zaten Edgar
Karışık. Fark etmez.
Bana fark etmiyor.
Oğlum bula bak.
fark etmez bana.
Bu bot gibi oynuyor. Oho Özgür çok rahat bul aldı lan.
Harbi bulmadım abi.
Benim canım az o yüzden ben kaçtım.
Evet.
Alıyordum onu.
Genç'e dalıyorum.
Berat sen golü at, sen golü at.
Oraya kendi kendi alacağım Hatta ben atarım.
Ben alacağım.
Tamam ben kaleci kaleci.
Uy, şunun aklı mükemmel bir gol.
Nasıl yaptım ya?
İlk önce attı sonra öldü.
Oğlum.
O bence de ya.
Bu sene gelen güncellemeyle bayağı güçlenmiş.
Bu arada Griff çok güçlenmiş. Zaten. Evet çok güçlü biri.
Birinci seçim ama
Yani düğünü var dışarıda. Cowboy.
gitmiyor.
Oğlum zaten ben en son aldığımda zarftan bir tane bile para çıktı. Bir T L, bir kuruş bile çıkmadı.
Şanstan. Şanstan dört.
Oho hayda. O ne bu oynayak mı beyler?
Çılgın iki değil.
Yendik mi ya biz bunu?
Hı hı.
Hmm.
Bence buraya gidersek çok iyi olur.
Bence de ama e, şeyimiz kalmadı.
Üç ve üç.
Hadi üç yam olmasın.
Üç yan olsun ya.
O, o ne bu? Olur musun?
Günün adayları.
Günün adayları. Bir tamam günün adayları yapalım.
Şey yapak.
Knockout mı elmas kapmaca mı? Ben de.
Elmas.
O ne abi, o ne abi?
<laughs> Ya abi sokakta geçerlerse belki video satabilir.
O ne abi ya? Abi o, o ne abi olsun? Bizim mahalleden geçiyor.
Hadi.
Tabii işte ya. Bizim mahalleden geçiyor.
Hadi.
Tamam hadi hazır.
Berat. Hazır ver.
Tam oraya basın.
Evet. Arkadaşlar burayı keseceğim biraz.
Çıkmak çok zor.
Evet arkadaşlar. Evet. Evet.
Ya keşke ben Spike'ı seçseydim. Neyse diğer tur.
Ben içeri seçseydim Berat.
Diğer tur şey seçseydim. Seçseydim.
Bu arada Griff'te. O çılgın iki. Ya çılgın ikide neler olacağını biliyorsunuz.
Hadi şöyle.
O çılgınsa biz ondan daha çılgınız.
Oo Berat abi. Berat'tan bir laf havalı. Bu arada şöyle.
Oo çok canını, hiç canını götürmedik lan biz.
Götürdük orada.
Götürdük de doksan iki baksanıza.
Olabilir.
Baksanıza çok az canını götürdük. Tek yaptığın şey kaçmak. Tek yaptığın şey kaçmak.
Burada rahatça hareketsiz kalabilirim.
Tamam ben de ben de.
Ben de ben.
Ya bir bırakın ya bizi, bir bırakın ya.
Tamam hadi ya. Baş saklanak lan.
Nedir baba, nedir baba, günlük.
O zaman
Hayır. Hadi. Evet, Undertale'den aldım bu eğitimleri.
Oğlum. Çılgın moduna, çıldırma moduna geçecek hadi.
Uf.
Daha o daha canı seksenleri götürmüşüz daha.
Evet. Hayır. Undertale'den aldım ben bunları. Evet. İşte benim eğitimlerim bu Undertale işte ya. Oo, Undertale'den aldım.
Hoppala.
Oğlum acaba aa, aa, bana bakın, bana bakın.
Köşe sıkıştı, köşe sıkıştı. İçine gireceğim, içine girdim, içine girdim, girdim.
Ne yaptım lan ben? Hayır, öldüm ben.
İçine en çok en, ay.
Hayır, kaç. Kaç.
Köşeye sıkıştım.
Hayır, olamaz ya.
Aa!
Oğlum ben tek bir şey diyeceğim.
Sen bağırma bağırma.
Herkes bak farklı bir karakter seçsin. Çünkü burada alamayız arkadaş.
Evet arkadaşlar.
Alamayız.
Kupa kasalım, kupa kasalım.
Şimdi, bir tur bunu oynayak, sonra yayını kapatmalıyım.
Ben Fang'i seçiyorum. Ben Spike'ı seçiyorum.
Ben şimdi. Evet. Toksik. Evet, bir de bu olsun. Hadi hazırım.
Özgür bekliyor.
Hazır. Aa.
Bu sefer yeniriz ya.
Aa. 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 Arkadaşlar alkışlayacağım şimdi. Evet, benim alkış tamam böyle.
Gene gene yeniriz.
Tamam, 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 yapın, yapın, yapın.
Ben arkasına geçip kutuda oturuyorum. Bir şey yap, şu daire güç saldırısı gelince içine girin, çok az hasar veriyor.
Oho.
Bak şimdi mesela içine gir. Canı çok az gitti.
Ay bir zamanla çok güçlü her sonra geliyor.
Benim mi?
Tabii benim sayemde o da.
Benim sayemde.
Ya o, o şeyde daha güçlü Spike'dan.
Doğru evet.
Evet, süper şarjlık.
Canım az.
Abi ikide bir şey Undertale'dan aldım ben bu eğitimleri.
Ben de Undertale'den aldım.
Sen Undertale'den oynamadın.
Ama P U B G'den dalmayı öğrendim. Ben içine giriyorum sen. Tak tak.
Adgur. Evet, evet.
Benim, benim aksesuarım
Kolay.
Az hasar veriyor.
versus onun aksesuarı.
Onun aksesuarı.
Hayır.
Az hasar aldım.
Tam ben ona şey yaptım.
Hiperim dolmak üzere. Hiperim doldu benim. Ha öldüm.
Undertaker.
Undertale. Abi Undertale fanı olmak çok güzel bir his geliyor bana.
Aa, canım şu an altmış üç. Çıldırma süresi yirmi saniye.
Oo.
Oğlum çıldıracak hadi.
Oğlum.
Kılıcı hesabını sıkıştırma.
Ha köşeye sıkıştırdık.
Köşeye sıkıştırmadı.
Gel. Zaten
Hayır.
Bunu sanmıyorum. Sanki sen git sana ekrandan sen.
Arkadaşlar. Arkadaşlar e, yayını burada kapatıyorum. E, e, izlemediğiniz için teşekkürler.
Gitti mi?